yirmi bir Ocak iki bin on üç Pazartesi gününden hepinize günaydın. Sakarya'nın yerel haberlerini Sakarya, Bizim Sakarya Gazetesi'yle yorumlamaya başlıyoruz. Ölçekleri küçük, endişesi büyük. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü verilerine göre önceki gün beş dakika arayla Sapanca ve Serdivan'da hafif şiddetli iki deprem meydana geldi. Bu depremlerden üç saat sonraki depremin merkezi ise Pamukova olduğu açıklandı. Diğer haberimizde üçüncü sayfa haberiyle devam ediyoruz. Babasına küfür etti. Karasu Darıçayır Belediyesi S A aynı evde yaşadığı babası M A'ya küfür etmek suretiyle hakaret etti ve polis olayla ilgili soruşturmayı başlattı. Yanık hırsızları iş başında Sapanca Yanık Köyü'nde ambar olarak kullanılan depodan jeneratör, ilaçlama motorunu çalarken yakalanan iki kişi tutuklanarak gözaltına alındı. Ölümden döndü. Hendek, Hendek köyünde saat üç kırk sıralarında meydana gelen olayda bir fabrikada çalışan H İ vince takılı saçın göğsüne çarpması sonucu yaralandı. Hayati durumunun iyiye gittiği söylendi. Boşanırsan öldürürüm. Karasu Limandere Belediyesi'nin S Ç boşanmak isteyen eşi on dokuz yaşındaki eşini psikolojik baskı ve şiddet uyguladığı öne sürüldü. Kadın davacı oldu. Köpek ısırdı. Karasu mahallesinde M A yolda yürüdüğü esnada S B'ye ait köpek tarafından ısırılmak suretiyle yaralandı. Şimdi bin pişman. Serdivan Yukarıdere köyünde K A kendi adına kayıtlı olan e, plakalı bir aracın arkadaşı R A'ya emanet olarak verdiğini, aracını getirip teslim etmediğini söyleyerek polise başvurdu. Diğer bir haberimizle devam ediyoruz. Enerji semineri Sakaryalı, e, Sakaryalı firma Elektronik tarafından düzenlenen Güneş Enerjisi ve Uygulamaları konulu seminer Sakarya Üniversitesi Konferans Salonu'nda verildi. Efsane geri dönüyor. Erenler İlçe Teşkilatı divan toplantısında konuşan Saadet Partisi İl Başkanı Eyüp Yıldırım, yerel seçimlerde Saadet Partisi'nin sürpriz yapacağını ve Türkiye'nin efsane belediyecilikle yeniden tanışacağını söyledi. Yıldırım ayrıca terörle ilgili de sert konuşmayı ihmal etmedi. Taraklı'ya müjde üstüne müjde. Taraklı Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın kararıyla turizm bölgesi ilan edildi. Karar sevinç yaratırken kararla birlikte turizm bölgesi desteklemeleri yatırımcıları şimdiden iştahını kabarttı. AK Parti devredilecek. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ecevit Keleş, yerel seçimlerde il ve ilçe belediye başkanlarıyla iddialı isimlerle Sakaryalılarla buluşacaklarını söyledi. Şehide anma Gaziantep'te iki bin sekiz yılında El-Kaide terör örgütü üyeleri tarafından silahlı çalışmada şehit edilen Özel Harekat Polisi Ahmet Çondul, Akyazı'da mezarı başında bir kez daha anıldı.
Üreticiden tüketiciye et fiyatı dört kat zamlanıyor. Türkiye Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Bülent Tunç, Türk insanının bile yeterince et tüketmediğini savundu. Diğer bir haberimizde Sakarya Halk Gazetesi'yle devam ediyoruz. Enerjiden kaynaklanan su kesintisine son. Büyükşehir Belediyesi son kar yağışında elektrik arıza nedeniyle yaşanan su kesintilerine yönelik sorunlara çözüm için önemli bir projeyi hayata geçirmeyi hedeflediklerini söyledi. İntiharı bir telefon önledi. Erenler'de kimliği belirsiz kişi veya bir şahıs Sakarya Köprüsü'ne çıkarak intihar etmek istedi. Ancak eşinden gelen bir telefon onu vazgeçirmeye yetti. Beni seviyorsan yapma dedi. Saadet Partisi sürpriz yapacak. Saadet Partisi Erenler İlçe Başkanı Ramazan Özer, Saadet Partisi'nin yerel seçimlerde sürpriz yapacağını, bir belediyelerde de iktidar olacaklarını söyledi. Kızılay'dan rekor kampanya. Sakarya Kızılay Kan Merkezi İşbirliği ile Ferizli Kızılay Şubesi tarafından ilçe merkezlerine düzenlenen kan bağış kampanyasına vatandaşın ilgisi yoğun oldu. yetmiş beş ünite kan toplandığı duyuruldu. Erenler'de diş sağlığı günleri devam ediyor. Erenler Belediyesi tarafından düzenlenen diş sağlığı günleri projesi kapsamında Doktor Letafet Kaya Baral nezaretinde diş taraması ve bakımının tüm hızıyla devam ettiği söylendi. Kadınların projesi rol model oldu. Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı İffet Hacıeyüpoğlu'nun girişimcileriyle ortaya konan kadın girişimcilere kendi de, kredi desteği ve bu projenin üstüne model olarak ele alınırken küçük ve orta ölçekli projelerde kadın ve genç girişimcilere ilk ateş kredisi desteğinin de proje altında ülke genelinde hayata geçtiğini savundu. Ada Postası gazetesiyle devam ediyoruz. Sakarya artık bisiklete binecek. Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre Sakarya'da bisiklet kullanımı yaygınlaştırmak için elli dört kilometre bisiklet yolu yapıldığı söylendi. Akyazı'da trafik kazası ve yedi yaralı. Akyazı ilçesinde iki otomobil karşıdan karşıya geçerken kontrolünü çarpan ya iki yayaya çarptı ve otomobilin içindeki yedi kişi yaralandı. Biri kaybetti, biri buldu. Adapazarı Sakarya Mahallesi, İsmet İnönü Caddesi, İhsaniye Camii civarında meydana gelen olayda cep telefonunu kaybeden Zeynep, bir süre sonra cep telefonunu arayan Zeynep E. aynı gün içinde telefonunu buldu. Ancak telefonun içinde açan Zeynep E. kendisine ait hattın yerinde olmadığını belirtti. Ölmek isteyen isteyene Erenler'de saat iki sıralarında S Ç isimli bir kişi maddi imkansızlıklar nedeniyle bunalıma girdi ve çareyi ölümde aradı. İlaç içerek intihara teşebbüs eden S Ç hastaneye kaldırılırken polis olayla ilgili soruşturmayı başlattı.
Kocaeli balı tescillendi. Kocaeli Kestane Balı'nın Marka Kent Sakarya projesi kapsamında markalaştırılması ve tescillenmesi için başlatılan çalışma neticelendi. Kestane balı Kocaeli Kestane Balı adı ile Türkiye'de ilk kez tescil-, tescillendi. Demirci Akyazılılar için söyledi. Büyükşehir Belediyesi Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamında ünlü ezgi sanatçısı Mustafa Demirci Akyazı'da konser verdi. Demirci birbirinden güzel eserleri Akyazılılar için seslendirdi. Müdürler toplantısı yapıldı. Adapazarı Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı işletme ve fidanlık müdürleri aylık olan to- toplantıda buluştular. Toros canavarı A K M'de Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre tiyatro buluşmaları kapsamında İstanbul Şehit Tiyatroları'nın Toros canavarının bugün A K M'de saat yedide olacağı söylendi. Tüm halkımız davetlidir dendi. Sakarya Yeni Haber Gazetesi ile devam ediyoruz. Önce tecavüz etti, sonra da dövdü. Ali Fuat Paşa'da dört kişinin tecavüze uğradığı belirtilen Alzheimer hastası kadının sadece akıl hastası yirmi üç yaşındaki U K isimli şahsın tarafından hastanelik edildiği söylendi. Ameliyat olmazsa gözü patlayacak. Kocaeli'ye bağlı Kirazlı Köyü'nde yaşayan altı yaşındaki Beyza'nın gözü ameliyat edilmezse patlayacak. Ameliyat için istenen para ise otuz beş bin T L. Baba kızının bu durumdan kurtarmak için yardım istedi. KESK'ten savaşa hayır. KESK üyeleri Suriye'ye askeri müdahaleye karşı olduklarını belirtirken Türkiye'ye yetiştirilen petrol füzelerini de eleştiren bir eylem yapmayı ihla-, ihmal etmedi. Seçimlerde sürpriz yapacağız. Saadet Partisi Erenler İlçe Başkanı Ramazan Özer, zaferden değil seferden sorumlu olduklarını ve Saadet Partisi'nin yerel seçimlerde iddialı olduğunu dile getirdi. O kürsüleri titretirdik. C H P İl Başkanı Ecevit Keleş yerel seçimlerde iddialı olduklarını ifade ederken bugün yapılan meclis toplantılarında partiler olsaydı her şeyin daha farklı olacağını söyledi. Verdiğimiz sözleri yerine getiriyoruz. Serdivan Belediye Başkanı Yusuf Alemdar, Serdivan Spor Kompleksi'nin basın mensuplarına gezdirdi. Alemdar verdiğimiz sözleri bir bir yerine getirirken ilçemizin modern bir görünüme kavuşması için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz dedi. Kadın girişimcilere destek, küçük ve orta ölçekli projelerde kadın ve genç girişimcilere ilk ateş kredisi desteği projesi kapsamında kadın ve genç girişimcilere iş kurma olanağı sağlandı. Sonbahar ilgiyle izlendi. Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sanat Etkinlikleri Sinema Günleriyle devam etti. Sonbahar film yönetmeni Özcan Alper izleyicilerin sorularını cevapladı ve sonbaharın ilgiyle izlendiğini söyledi. Yeni Sakarya Gazetesi ile devam ediyoruz. Tavukçuya güneş enerjisi önerisi, tavuk üreticilerinin en önemli maliyetlerinden olan enerji giderlerinin güneş enerjisi kullanılarak son olacağını ve bu sorunun da artık ortadan kaldırılacağını dile getirdi.
otuz dört güme yakıldı. Söğütlü ilçesi Orman ve Su İşleri Şube Müdürlüğü ve jandarma ekiplerince düzenlenen operasyonda otuz dört güme Avcı Kulesi yakıldı. T Y B otuz beş yaşında Türkiye Yazarlar Birliği Sakarya Şubesi tarafından otuz beşinci yılında Türkiye Yazarlar Birliği konulu söyleşi düzenlendi. Söyleşiyle birliğin kurucularından ve halen onursal başkanlığını yürüten Mehmet Doğan da katıldı. Üçüncü sayfa haberiyle devam ediyoruz. dört artı dört masada İl, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ev sahipliğinde düzenlenecek olan bölgesel istişare toplantısında dokuz şehrin il ve ilçe Milli Eğitim Müdürleri yeni eğitim sisteminin masaya yatırıyor ve toplantıya bakanlıktan da yetkililerin katılacağı söylendi. Et, et fiyatlarında ihracat tehdidi. Türkiye Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Bülent Tunç, Suudi Arabistan'da altı milyon canlı hayvan ihraç edildiğine ilişkin haberleri inandırıcı bulmadığını, ancak bu gerçekleşince fiyatların da yükseleceğini dile getirdi. Yeni Gün Gazetesi'yle devam ediyoruz. Sorunlu kent, TOKİ'nin yoksul vatandaşlar için Korucuk'ta yapıp ayda yüz lira taksit ile sattığı vakıf kent bir ve iki konutlarında yaşanan sorunların aynısı önümüzdeki günlerde yoksul grubuna satışa sunulacak dört yüz altmış altı konutta da yaşanacak. Öğretmene hakaret, Karasu Denizköy'ünde önceki gün İlköğretim Okulu'nda yaşanan tartışma sonrasında bir kişi öğretmene hakarette bulunduğu için şikayetçi oldu. yüz yirmi bin lira ile yok oldu. Akyazı Altındere Belediyesi'nin çevresinde topladığı yüz yirmi bin lira parayı alarak on bir Ocak'ta Ankara'ya giden E Y adlı genç geri dönemedi. Ankara'ya giderken hayatını kaybetti. Yerel sen seminerlerinde başkanları buluşturacak, yerel yöneticiler, yöneticiler ve Kamu İşverenleri Sendikası üyesi bulunan belediye başkanlarını Afyon Gürel Otel'de yeni belediye yasası ve çalışma mevzuatı hakkında verilecek eğitim seminerinde buluşturmaya hedeflediklerini söyledi. İnşaatlar talebi arttırdı. Taraklı'da son yıllarda yoğun inşaatlar yapılması, inşaat ve nalbur malzemelerinde talep patlaması yaşanmasına sebep oldu. Kıyak dava edecek. Bursa Nilüfer Belediyesi'nin bir camiyi kültür evine dönüştürmesi Türkiye Cami ve Kur'an Kursu Dernekleri Federasyonu'nun tepkisine sebep oldu. Federasyon Başkanı Recep Kıyak belediye hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi. Taraklı için güzel haber, ilimizin tarihi Taraklı ilçesinde bulunan Taraklı Termali'nin Bakanlar Kurulu kararıyla turizm merkezi ilan edilmesi bölgede sevinçle karşılandı.
üç yüz Sakaryalı Umre'ye gitti. Kutsal topraklara Umre ziyareti yapmak üzere üç yüz kişi dün dualarla Umre'ye uğurlandı. Umre uğurlanmasında Umre yolcularının çok sayıda yakını da katıldı. Yedi gün sporla devam ediyoruz. Lige, e, lige döndük. Lara kampından döndükten sonra iki gün izin yapan Sakaryasporlu futbolcular bugün saat ikide Rüstemler'de toplanacaklar. Sakaryaspor'un kader günü bu sabah saat dokuz buçuktaki duruşmada hem genel kurulun neden yapılmadığı ile ilgili imza sürülürken imza atanlar dinlenecek hem de kay- kayyumun atanıp atanmayacağına karar, karar verecek. Müfettişler mesaiye başlıyor. İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in bizzat emriyle görevlendirilen müfettişlerin Sakaryaspor Kulübü'ndeki denetlemesi bugün kaldığı yerden devam edecek. Beşi kesin yok. Üst üste yaşanan sakatlıklar nedeniyle zor günler geçiren Sakaryaspor'da düzenleme süreci başladı. Birçok futbolcu ile ilgili karar günü bugün belli olacak. Habertürk'le devam ediyoruz. Avukatlara ajanlık iddiası. Operasyonda gözaltına alınan on dört avukat Türkiye'ye ait kozmik bilgileri Suriye ve Yunanistan'a vermekten suçlandı. Üçüncü sayfa haberiyle devam ediyoruz. Kaza kurbanı aile toprağa verildi. Artvin'in Borçka ilçesinde önceki akşam meydana gelen trafik kazasında yaşamını yitiren Ümmühan Vural, Fehmi Vural, oğlu İbrahim ve Aysel, Fatma ve Merve toprağa verildi. Cesedi beş saat sonra bulundu. Muğla'nın Dalaman ilçesinde virajı alamayıp yüz metrelik uçuruma yuvarlanan otomobilde bulunan kırk sekiz yaşındaki Ömer Faruk Aytekin'in cesedi kazadan beş saat sonra bulundu. Çalarken kameralara takıldı. Konya'da kuyumcudan beş yüz lira değerinde iki künye çaldığı ileri sürülen on altı yaşındaki U A güvenlik kamerasında görüntülerine yakalandı. Gözaltına alınan genç kız adliyeye sevk edildi. Ev kadınıydı, işletmeci oldu. Eskişehir'de ev kadını olan Handan Erdoğdu meslek edindirme kurslarıyla öğrendiği el işini yüzlerce kadına öğretti. Erdoğdu geçen on yıllık zaman zarfında kadınların ürettikleri el işleriyle dükkan açıp satışa sundu. Zümrüt ve yakuttan baston yaptı. Bitlis'in Atlıcavaz ilçesinde baston ustası Cumali Birol, ceviz ve e, yakuttan ürettiği bastonlarla zümrüt taşları işledi. Birol ve bastonları fiyatının yedi bin beş yüz dolar olduğunu ifade etti. altmış sekiz yıldır dükkanı kapatmadı. Muğla'nın ilçesine bağlı Akçapınar köyünde seksen iki yaşındaki Süreyya Bodur, Cumhuriyet Bakkal adını verdiği dükkanını altmış sekiz yıldan bu yana bir gün bile kapatmadı. Bodur on üç yaşından beri bakkalcılık yaptığını söyledi. Eski basketbolcunun eşine hakaretten üç yıl istendi. Basketbol milli takım eski oyuncularından Levent Topsakal ile altı yıl önce boşandığı ressam Meral Topsakal mahkemelik oldu ve hakaretten üç yıl hapis cezası istendi.
Ateşli silahlı ölüm yüzde yetmiş altı. Umut Vakıf Başkanı Nazire Dedeman geçen yıl bireysel silahlarla ölenlerin sayısının bin beş yüz kırk sekiz olduğunu ifade etti. altı bini aldı, yetmiş bin lira harcadı. Bursa'da kaporta ustası Ali Ersöz altı bin T L'ye aldığı jipi on işçiyle çalışıp yetmiş bin T L harcayarak lüks bir araç haline getirdi. altmış öğrenci ilk kez sinemaya gitti. Yozgat'ın Yerköy ilçesinde Atatürk İlkokulu'nda beş ve altıncı sınıf öğrencileri sınıf öğretmenlerinin organizasyonuyla hayatlarında ilk kez sinemaya gittiler. altmış öğrenci Karacaoğlan filmini meraklı gözlerle izledi. Kolları olmasa da yazabiliyor. Aksaray'da Hasan Dağı'nın eteklerinde Karacaören İlköğretim Okulu'nun sekizinci sınıfına giden on beş yaşındaki Hikmet Tunç, doğuştan iki kolu olmamasına rağmen ayaklarıyla not tutup öğrenim görmeye devam ediyor. İspanya gibi meydanlara çıkmak için hazır olmalıyız. Paris'te öldürülen üç P K K'lının cenaze töreninde yüz binlerin barış mesajı verdiğini söyleyen B D P Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan, insanlık düşmanlarına karşı milyonlar İspanya'daki gibi meydanlara çıkmaya hazır olmalı dedi. Eş anlaşmazlıklarında kadın küsüyor, erkek bağırıyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı eşler arasında anlaşmazlık olduğunu, durumlarda verilen tepkileri araştırdı. Araştırmaya göre öncelikli olarak anlaşmazlıklarda kadın ve erkek susuyor, sonra da kadın küsüyor, erkek bağırıyor dedi. Ekonomiyle devam ediyoruz. Devletten yüz bini al, bir virgül dört milyona kirala. Sayıştay hazine ta- hazine taşınmazlarının büyük rantla kiralandığını tespit etti. Raporda Sarıyer'de benzin istasyonunu yüz on bin liraya kiralayıp aynı yıl bir virgül dört milyona başkasına kiralandığının ortaya çıktığı söylendi. Aboneyi dört ekrana taşıyor. Dijitürk hizmetlerinde tek bir abonelikle farklı cihazlardan erişebileceğini söyleyen Dijitürk Pazarlama Müdürü Yöneticisi Boysan Akkaya, Dijitürk artık sadece televizyon ve kutudan ibaret olmayacak dedi. Diğer haberimize devam ediyoruz. Nezir Baş'a yirmi iki buçuk yıl istendi. Van'da yirmi üç Ekim iki bin on bir'de meydana gelen depremde ve yirmi kişiye mezar olan Sefa Apartmanı'nın sahibi Nezir Baş ve binasının stratejik projesini hazırlayan Yusuf Aslan hakkında birden fazla kişinin ölümüne neden olmak suçundan yirmi iki buçuk yıl hapis cezası istendi. Depremde ölen gazeteciye belgesel, Van'da geçtiğimiz yıl yaşanan depremde yaşamını yitiren gazetecilerden Cem Emir'in hayatı belgesel oldu. Kardeşi Kemal Emir tarafından çekilen belgeselde Cem Emir'in çalışma arkadaşları, onun gazetecilik hayatı anlatılıyor.
Dink mezarları başında anıldı. İstanbul Şişli'de altı yıl önce uğradığı silahlı saldırı sonucu öldürülen gazeteci genel yayın yönetmeni Hrant Dink mezarının başında sevenleri tarafından anıldı. dokuz milyon liralık mirastan üç anne ile üç baba çıktı. Eski Fenerbahçeli futbolcu İlhan Kınaylı filmlerinde aratmayan bir hikayenin kahramanı oldu. elli beş yaşındaki Kınaylı annenden dokuz milyon liralık arazi miras kaldı telefonundan sonra kendisini büyütenlerin öz annesi ve babası olmadığını öğrendi. Olayı araştırınca üç anne ve üç babayla da karşılaştı. Rekor için üç virgül üç ton balık çorbası. Makedonya'nın Ohri şehrinde kutlanan Balıkçılar Günü'nde Guinness Rekorlar kitabına girmek isteyen, e, girmek için üç virgül üç ton balık çorbası yapıldı. Dün sabah saatlerinde pişirilen balık çorbası on bir bin kişiye ikram edildi. Tekneden düştü, hayatını kaybetti. Muğla'nın Bodrum ilçesinde düzenlenen Timarmara Bike Kış Projesi adlı ilk günde tekneden düşen elli bir yaşındaki Burçun Hastun kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Siyah gelinlikli eylem İstanbul'da Teknik ve Mesleki Eğitim Fakültesi mezunları bir grup öğretmen adayı temsil olarak kurdukları e, siyah gelinlikleri giydiler. Cansız mankeni astılar. Taksim Meydanı'nda toplanan üç yüz kişilik grup eylem yapmaya devam ettiler. Boğucu gazlarla dolu patlayıcılar, Osmanlılara karşı işlenen savaş suçları adlı çalışma, Birinci Dünya Savaşı sonrasında Türklere karşı uygulanan insanlık dışı uygulamaları belge ve fotoğraflarıyla ortaya koyuyor. Al onu kendine sakla, bize kimin oy vereceği belli. Gaziantep'te açılışa atanması yapılamayan ve Şubat'ta atama yoksa oy da yok diye seslenen öğretmene tepki gösteren Başbakan Erdoğan, sağ ol, oy senin olsun, al onu kendine sakla, sen vermen gereken yere ver, bize kim oy vereceğini bilir, bak burada görüyorsun diye de sert çıktı. Kabahat yeri on beş nolu sınır taştı. Uludere'de bir yıl önce otuz dört vatandaşının yaşamını yitirdiği hava operasyonunun sağ kurulundan dört kişiye pasaport kanununa muhalefeten sekiz bin T L ceza kesildi. Sara kod adını ninesinin anası, e, anısını canlı tutmak için almıştı. Paris'te üçlü suikastla öldürülen P K K kurucularından Sakine Cansız'ın Dersim Ermenilerinden olduğu belirtirken ninesinin ismi olduğu belirtildi ve Cansız'ın ilgili yazısında Fransa ve Almanya bir araya geldi. Ermeni sorunu üzerine ise saatlerce konuşuldu. B D P'li başkan panelde P K K'nın İran kolu P J A K Süleymaniye kentinde düzenlediği toplantıya katılan Diyarbakır Sur Belediye Başkanı Abdullah Demirtaş, AK Parti ölümü gösterip sırtımıza razı etmek istiyor. Bu ölümden daha beterdir diye de konuşmayı ihmal etmedi.
B B P'den İmralı sürecine protesto. B B P üyesi yaklaşık bin kişi İmralı'da Abdullah Öcalan'la yap-, yaptıkları görüşmeler sürecinde protesto etmek için dün sabah Eyüp Sultan Meydanı'nda Edirne Kapı Şehitliği'ne kadar yürüdüler. Bugün haberlerimizde böyle yorumladık. Yarın sabah saat onda görüşmek üzere demeden önce Hülya Sürücü Medya Time ailesine katıldı. Bundan böyle her cuma detay programıyla siz Medya Time izleyicileriyle beraber olacak. İzlemeye devam edin. Yarın sabah saat onda görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler.